Herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerimiz.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Hepiniz kanalımıza, mutfağımıza, evimize hoş geldiniz.
Size hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün balık yapıyoruz. Geçen gün almıştım. Difrize koydum.
Hı hı.
Şimdi çıkarttım. Balık pişireceğim.
Balık buğulama yapıyoruz.
Buğulama yapacağız bugün.
Patatesimiz, havucumuz, limonumuz, balığımız burada.
Onlar başka malzeme.
Ha, onlar şey içinde, e, kereviz içinde.
Hı hı. Kerevizle yapacağız.
Böyle balıkları annem bir yıkıyor.
Bunları bir, bir daha sudan geçiriyor.
Hı hı. Böyle almıştık biz, dolaba koyduk arkadaşlar.
Evet, iyi oluyor böyle hazırca.
Dolaptan çıkarıp direkt yapıyoruz.
Şunları şöyle güzelce dizelim.
Balık buğulama. Şöyle göstereyim size.
Ha, bak ne güzel taze bak. Yeni ayıtlanmış gibi. Çok güzel. Böyle hazırca iyi oluyor.
Geçen e, diğer vloglarda biz bunları böyle hazırlamıştık. Hani sizler de izlediniz.
Evet.
Dolaba koymuştuk. Şimdi de çıkarttık. Balığımızı, balık buğulamayı yapıyoruz.
Balığımızı yapacağız. Kereviz yemeği yapacağız.
Kereviz aldık arkadaşlar. Kereviz yemeği yapacağız.
Bugün kış yemekleri.
Aynen öyle. Kış yemeklerinden gidiyoruz bakalım.
Sebzeli yemek yapacağız.
Balıkları annem şöyle diziyor. Göstereyim size.
Evet, şöyle dizeyim.
Koyuyor o şekilde.
Üstüne güzelce bu kuru soğan, güzelce sos, salçalı sos yapıp
Hı hı. O şekilde pişireceğiz bakalım.
pişireceğiz. Kızartıyoruz. Bugün de buğulama olsun.
Aynen.
Güzel olur.
Buğulaması da çok güzel oluyor. Ben buğulamasını da çok güzel seviyorum.
Buğulama da güzel oluyor.
Burada da yeni videomuz yükleniyor abilerim, ablalarım. Videolarımızı yüklüyoruz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayan varsa abone olmayı şey yapsın, tıklasın.
Unutmayın arkadaşlar, abone olalım.
Kanalımızı büyütelim.
Abone olmak yani ücretsiz.
Sayımızı yükseltelim. Ücretsiz.
Bazısı böyle ücretli zannediyor. Ücretli değil arkadaşlar. İnternet ücretli diye şey yapmıyorlar.
Aynen öyle.
Abone olmak istemiyorlar.
Ücretli değil abone olmak. Beğeni, like atmak ücretsiz.
Evet.
Böyle devam ediyoruz biz.
Şöyle dizeceğim. Üstüne de güzel kuru soğan dizeyim.
Tamam. Bugün de akşam böyle yapalım dedik.
Evet. Ne yapacaksın? Kış gününde ne yapacaksın işte? Her gün et yemeği oluyor. Her gün ot yemeği oluyor. Arada işte böyle bir ondan bir bundan kış gününde.
Aynen öyle.
Dolaplarımıza koyduk. Çok şükür her şeyimiz var. Yapıyoruz, koyuyoruz dolaplardan da.
Lahanası, karnabaharı, kışlar böyle.
Tabii yani. Pazardan aldık yine pırasamızı, ıspanağımızı.
Balıkları diziyor annem.
Önce kuru soğanı güzelce dizeyim. Kuru soğan da çok güzel oluyor bunun üstüne arkadaşlar.
Yakışıyor. Hmm.
Buğulama yaptığımızı çekmemiştik. Bir yapmıştık arkadaşlar. Onu şey yapmamıştık.
Çekmedik herhalde değil mi onu?
Çekmemiştik. Ha? Yok, onu çekmemiştik.
Hı. Tavada kızarttık, onu çektik.
Hı hı.
Efirde yaptık, onu çekmiştik.
Balık bu sene iyi. Güzel balıklar var bu sene.
Dün yine pazarda vardı da alamadım.
Hı.
Dedim bunu bir yiyelim bitsin sonra ya.
Aynen öyle. Dolaptakini bitirelim. Tekrar şey yaparız, alırız zaten. Geçen sene hem küçüktü balıklar hem pahalıydı. Bu sene uygun bayağı fiyatı da, evet.
Bu sene güzel, iyi balık var. Yani. Pazarda da güzeldi balık.
Evet, o da iyiydi.
Hı, yetmiş liraydı.
Şimdi yetmiş lira mıydı? yetmiş liraydı.
Benim ufaklık yemiyor Yunus Emre ama bize yeter.
O bize yeter aynen.
Yani ikimize yeter.
Yunus yemiyor. Yunus Emre'ye de annem erişte yaptı.
Bunu da erişte seviyor o erişte.
Onu yiyecek. Aynen. Şöyle güzelce dizdik.
Şimdi kuru soğan doğrayayım üstüne güzelce.
Şimdi annem soğanları bir doğrasın bakalım. Evet, soğanlarımızı kabuklarını doğradı annem.
Yıkadım. Güzel ince ince, uzun uzun. Çok da ince yapmayacağız. Biraz ağza gelsin.
Hı hı.
Şöyle.
İsteğe göre buna biber de doğrayabilirsiniz.
Evet, biber de doğranlar da bizimkiler yemiyor arkadaşlar. Mehmet yemiyor biberli.
Ben fazla e, biber sevmiyorum açıkçası. Ondan dolayı yemekte
Vallahi ev hanımı olmak çok zor arkadaşlar.
<laughs>
Kimi etli yer, kimi etsiz yer. Kimi içinde biber istemez, kimi kuru soğan istemez. Çok zor ya gerçekten. Yani işe gitsen bundan iyi. <laughs> Vallahi iyi.
Ev hanımlığı da işte bir meslek aslında.
Diyorsunuz yani akşama kadar ne yaptın evde? Ne yapacaksın işte? Bak Yunus Emre balık yemiyor diye erişte haşladım koydum ona. Yoğurtlayacak, yiyecek.
Hı hı.
Kerevizi hiç zannetmiyorum yesin. Balığı zaten yemiyor. Biz yiyeceğiz. Yani onun yanında ne yapacağız diye düşünüyoruz artık.
Doğru.
Yani biz ne olsak yiyoruz da çocuklar biraz cinsli arkadaşlar.
<laughs> Seçiyoruz bazen.
Bir de domates şey yapayım.
Heh, domatesi de getir bakın, şöyle göstereyim size. Güzel oldu. Evet, domateslerini de koyalım.
Şöyle sebzeli olsun.
Görüntüsü de çok güzel.
Güzel oluyor bu ya. Hem daha şeyli yani.
Daha lezzetli. Kendi şeyinde, suyunda pişiyor.
Lezzetli için. Tabii kendi, he, kendi suyuyla.
Kendi sebzenin suyu falan güzel oluyor.
Evet. Buna ben iki üç tane de kendimize biber atacağım. Sen yeme Mehmet. Biz yeriz. Şöyle şu kenarda dursun.
Tamam.
Şöyle koyalım.
Haydi bakalım, o renkli güzel durdu bak.
Üstüne güzelce. Evet, güzel oldu. Üstüne bir de salçalı sos yapalım. Güzelce. Ocağımıza koyalım. Şunu da yemeğimizi koyacağız. Şuraya koyalım tenceremizi.
Tamam. Şeyde limon da koyacaksın mı?
Koyacağız bunu. Salçalı sos yapacağım ya.
Tamam. Şimdi sosunu hazırlayalım bakalım. Sosunda neler varmış.
Birazcık da yağ koyalım anne.
Gelsin. Şöyle salçamızdan koydu. Bakın. Salçalı, yağlı.
Yağımızı koyalım. Çok yağ koymuyoruz. Kendi yağı da var.
Şöyle.
İçine karabiber.
Yarım çay bardağı kadar yağ var zaten. Değil mi?
Az az. Hı.
Hı hı.
Azıcık şundan koyalım. Güzel oluyor. Renk veriyor. Az koyalım. Çok az da şey yani. Az az baharatlar. Çok değil. Birazcık da karabiber şey yapalım.
Şöyle.
Tamam.
Ekstra su ekliyor musun?
Çok az bir şey. Bunun şeyine, o kendi suyu sulanır.
Hı hı.
Bunu azıcık açmak için. Sıcak suyumuz var zaten burada. Çay yaptık, içeceğiz diye arkadaşa içemedik. Yemeğimizi koyalım dedik. Sonra içelim.
Şöyle bir yakından size tekrar göstereyim. Salçalı pul biber, e, toz biber var, karabiber var içinde.
Azıcık karabiber. Az koydum baharatını.
Hı hı.
Balık pek fazla baharat şey yapacak tabii ki ekleyeceğiz onu.
Tuz ekliyor musun? Tamam.
Limonu da üstüne koyayım şunu.
Şöyle güzelce.
Birazcık bundan tuz atalım. Çok güzel oluyor ya. Vallahi. Ben bunun kızartmasından çok seviyorum.
Buğulamayı mı?
Hı hı.
Aynen güzel oluyor.
Ama azıcık da dilimleyelim şöyle.
Evet, şöyle yakından size çekeyim, göstereyim.
Vallahi yemek yanında yatıldı.
Bakın. Aynen öyle, çok güzel görünüyor.
<laughs>
Görüntüsü de çok güzel oldu. Limon da iyi suluymuş.
Evet. Hı. Tamam. Bunu altını açarız şimdi. Ağır ağır pişer bu.
Evet, sosunu da boşalt şöyle gösterelim.
Tamam.
Bu şekilde.
Bir şey.
Hı.
Çok az bir şey yani. Bir çay bardağı kadar su diyelim yani. Öyle oldu.
Görüntüsü çok güzel oldu ama. Görüntü evet arkadaşlar.
Evet, görüntüsü güzel oldu.
Enfes güzel bir görüntü.
Açalım bunu. Kaynasın, altını kısarım, ağır o kendi kendine pişer.
Hı hı. Böyle. Altında yaktık bakalım.
Tamam. Pişsin. Bunun şeyini attık, tamam.
Şimdi kereviz yapacağız arkadaşlar.
Şimdi kerevize geçeceğiz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kereviz yapıyoruz. Kış aylarının güzel yemeklerinden kereviz.
Kereviz yapacağız.
Şimdi kereviz yapacağız. Annem patatesleri doğruyor. Ben de şöyle havuçlarını doğru şey yapayım, kabuklarını alıyorum.
Takaplar biz var.
Sizler neler yapıyorsunuz bakalım?
Bunları da şey yapalım.
Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizin menünüzde ne var? Sevgili takipçilerim. Bunları şu şekilde şöyle doğruyorum ben. Öyle mi doğrayayım? Nasıl istiyorsun?
Şöyle bir tane ortasından kes. Ha, öyle ha.
Şöyle.
Yarım olsun. Bunları da küçük küçük doğrayacağız arkadaşlar. Küp patates.
Hı. Şu şekilde doğruyorum.
Ha, ha, öyle doğrayacağım. Tamam, şöyle şöyle doğrayıp küp küp. İki patates, iki tane havuç.
O biraz sesini şey yapar mısın? Bazen telefon kendi sesimizi almıyor, dış sesleri alıyor videolarda.
Evet.
Orta kalınlıkta şöyle ay şeklinde havuçları
Portakallı kereviz yapıyoruz arkadaşlar.
doğruyorum. Kereviz yemeği güzel olur. Ben çok severim. Annem salatasını yapar.
Evet.
Salatasını da seviyor.
Ben salatasını yaparım. Normal yemeği de oluyor kerevizin. Bunlar da biraz kokuyor ya arkadaşlar, o yüzden pek <laughs> evet.
Kış sebzeleri hep öyle. Kış sebzelerinin hepsinde şey var, koku var ya.
Rahmetli babam çok yerdi kerevizi. O getirirdi.
Hı.
Kerevizin çorbasını yapar. Bir gün de kereviz çorbası yapalım arkadaşlar. Beraber. O da güzel olur.
Kereviz çorbası.
Evet. Şurada bir tane daha varmış ya patates. Ben ikisini de doğradım zannettim.
Hı.
Onun altını şey yap anne.
Kısayım mı?
Yani yemeğin altını kıs. Burada da başka akşam yemeğimiz var.
Tamam, bunu da ayarladık.
Havuç bir tane daha atayım. Diğeri sanki çok olacak gibi. Onu bir doğramayayım istersen.
Şu elindeki he o dursun.
Ha, bunu doğrayayım.
Tamam.
Diğerini şey yapmayayım, doğramayayım.
Tamam. Hı.
İki tane havuç, üç tane havuç yeterli.
Üç tane çok olur. Kaç tane yaptın şimdi?
Üçüncüyü yapıyorum şu an.
Ha, tamam o zaman yeter. Şunu yapma o zaman.
Yok.
Ben kerevizlerimizi doğrayayım. Pazardan aldık arkadaşlar kerevizi. Kilosu kaç liraydı? yirmi beş miydi?
yirmi beş liraydı.
yirmi beş liraydı değil mi?
Bir buçuk kilo mu? Tarttı. Bir iki yüz müydü, öyle bir şeydi.
Bunların saplar da çok güzel olur.
Saplarını da kullanalım. Onları da ayarlayalım.
Bunlar dursun da öyle şey yapmayalım saplarını.
Hı hı.
Şimdiden kokusu sarıyor.
Ben seviyorum ya. Kokusunu da çok seviyorum.
Ve iyi öyle hani şey kokusu değil canım.
Kokusu da güzel. Hı.
Öyle berbat kokusu yok. Güzel kokusu var.
Buradan tekrardan tüm takipçilerimize sevgiler, saygılar. Hepsine bol bol selamlarımızı gönderelim. Bunu da patatesin içine koyayım mı?
Bir onu ayrı.
Ayrı mı dursun?
Şuraya koy. Onu soğanla bir kavuracağız ya önden.
Tamam. Tamam.
Evet.
Evet, havuçlarımız, patateslerimiz soyuldu.
Sen soğan getir. Bir de iki tane de büyüklerden soğan aldık ya.
Tamam.
Balkonda. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Bizler işte akşam yemeği yapıyoruz. Kış yemekleri. Evde ne varsa dolabımızda, evde, pazardan alıyoruz. Öyle işte idare edip gidiyor.
Kışın bunlar yapılıyor evde. Artık.
Evet.
Dolaba konulanlar çıkıyor. Onlar yapılıyor.
Evet, dolaptan da bayağı yine tabii şey yaptık. Yemeye başladık.
Yenildi. Dolaba anne fasulyesi, patlıcanı hepsini koydu. Arkadaşlar onları yiyoruz.
Evet, iyi oluyor onlar.
Kış hazırlığımızı yaptıydık.
Kereviz de güzelmiş arkadaşlar.
Onlardan başladık.
İçi boş değil, çok güzelmiş. Bunu da böyle güzel, çok büyük değil, çok küçük değil doğrayacağız.
Orta büyüklükte.
Ha? Ben tahta kullanmıyorum elimde. <laughs> Doğrayayım her şeyi.
Hı. Tahtası şey yapamıyorum ya.
Sen tahtasız yapamıyorum.
Elimde ha.
Ben tahta hiç aramam. Çocukluğumuzdan beri öyle alışmışız.
Şöyle soğanları da ben hazırladım. Kaldırayım şöyle. Kabuğu kalın değil mi kerevizin?
Tabii canım.
Mis gibi de koktu.
Ama güzelmiş kereviz. İçi boş değil.
Evet.
Dolu. Bunu bir de güzelce limonlayalım. Suyuna limon koyup kararmasın. Arkadaşlar sonra kararıyor.
Sapları falan çok güzel bakın. Taze, şöyle göstereyim size.
Çok güzel, evet. Çok güzel. O saplarını annem sonra, şimdi değil.
Tamam, şöyle ayırayım ben bir.
Onu he, piştikten sonra böyle hani kapatacağımıza yakın.
Pişmeye yakın.
Hı hı. Kapatacağımıza yakın. Yeşilliklerini koyacağız ki yeşil kalsın.
Tamam.
Ölmesin içinde. Hı, iki tane de bayağı çıktı.
Ayrı bir, ayrı bir güzel kokusu var.
Mehmet.
Hı?
İki tanesi de bayağı çıktı diyor. Bir kere daha yapmıştık.
Çıkar.
Hatırlıyor musun? Portakallı.
Evet, güzel olmuşlar.
O da çok güzel olduydu. Onun içine bir de pırasalı da yapmıştık. O meze gibiydi hani böyle.
Pırasa. Ha, o, o da şeydi, portakallıydı değil mi?
Soğuk yerine.
Ha, içine de kereviz, ha pırasaydı.
Portakallıydı, o pırasaydı. O kerevizde.
Ben portakal suyu yapayım istersen.
Heh. Tamam, dur.
Portakal sıkayım ben. Sen bir hazırla orayı.
Dur, limonu ben bitirdim herhalde değil mi? Şunun içine azıcık şey yapayım.
Evet.
Limonu sıkalım. Şu yeter. Şöyle.
Kararmasın diye de ha, limon sıktık.
Kararmasın. Hı hı. Çöplerimizi de şey yapalım. İçinde gibi. İçinde.
Ne güzel rengarenk oluyor işte.
İçinde kalmış bir tane.
Kış sebzeleri de böyle rengarenk oluyor. Güzel oluyor.
Kararmaz şimdi. Bu böyle güzel olacak şimdi. Bunları da koyalım. Şu çöplerimi toparlayayım. Şunları kaldırayım arkadaşlar.
İki portakal yeter mi şöyle? Bak bakayım.
Suyuna göre getir hele iki tane bakayım.
Şöyle portakallarımız da var. Onları da şöyle bir suya tutalım yine.
Onun şeyi e, şey sıktık ya, greyfurt.
Hmm.
İçinde. O da elimle sıkar ben, sen şey yapma.
Tamam.
Onun içine greyfurt sıktık duruyor, suyunu için diye koydum.
Hı hı. Dolapta şey yapsın.
Şimdi koyalım annem yemeğimizi. Şu çaydanlığı bir kaldıralım şuradan. Onu şöyle masanın üstüne şuraya koyalım.
İhtiyacım oldu herhalde.
Sen soğanları şu şekilde uzun uzun annem doğradı. Yağ da şimdi kavuruyor.
Doğru, evet. Şöyle bir çevirelim güzelce.
Aynen. Şöyle göstereyim size. O sırada portakallarımızın da suyunu sıkalım arkadaşlar.
Portakallarımızın suyunu sıkalım.
Evet. Böyle devam edelim bakalım. Nasıl, portakal iyi miymiş?
Oo, hem de nasıl? Güzel.
Evet, portakallarımızı da şöyle sıkalım.
İki tane mi sıkalım?
Bir bak bakayım. Bir bar, bir su bardağı olacak.
Bir tane yeter çünkü. Ha, öyle mi? Tamam.
Ha, bir su bardağı.
İyiymiş bu portakal.
Soğanlarımız şöyle pembeleşecek arkadaşlar.
Evet, bir taraftan da havuçlarını atalım.
O sırada havucunu da ekleyeceğiz. Çünkü havuç da geç pişiyor biliyorsunuz.
Tamam.
Evet, böyle. Portakalımızı da sıkıyor annem.
Tamam.
Evet. Evet, balığımız mükemmel bir şekilde pişiyor böyle.
Pişti yani.
Annemin ellerine sağlık.
Çok güzel oldu.
Vallahi güzel oldu.
<laughs>
Bakalım tadı nasıl olacak. Birazdan serviste yerken size söylerim arkadaşlar. Onu da sıkıyoruz, hazırlıyoruz.
Limon da sıktım üstüne.
Portakalını, limon suyunu ekleyeceğiz güzelce.
Sıktık, tamam.
Patatesini de ekleyelim. Böyle yakın çekim yapıyorum arkadaşlar. Sizler de hani görün diye.
Evet.
Evet.
İki patates, üç tane havuç, iki tane soğan.
Evet. İki tane soğanımız var.
Yaptım.
Böyle pişirmeye devam edelim.
Bak hiçbir şey olmadı, gördün mü? Bembeyaz.
Bembeyaz kaldı işte limon suyu sıkınca, değil mi?
Limon su. Evet, hiçbir şey olmadı.
Patatesimiz, havucumuzu biraz kavurduk. Şimdi kerevizlerle de kavrulacak güzelce. Bu şekilde biraz kavrulduktan sonra portakal suyu ve limon suyu karışımını da ekleyeceğiz arkadaşlar.
Bunu da ekleyeceğiz.
Ondan sonra pişmeye bırakacağız.
Bir tencere oldu, gördün mü?
Bakalım. Evet, şöyle.
Bir tencere oldu.
Güzelce. Aynen.
Tamam.
Ekstra bir su ekleyeceğiz mi? Ekleyeceğiz değil mi?
Birazcık tabii ki de bir bardak daha koyalım çünkü patates kereviz pişecek ya.
Hı hı.
Tamam.
Şöyle bu şekilde arkadaşlar.
Birazcık kavrulsun, ondan sonra suyu koyalım.
Tamam. Evet, tuzunu ilave ediyoruz. Tuzundan sonra da bir tutam da şekerini ilave edeceğiz.
Kesme şeker ya, bir tane at, onun yerine tat kaşığı şeker atarız.
Aynen olur olur.
Bizim şekerimiz yok çünkü.
Şöyle.
Tamam.
Evet. Güzeldi. Soğanlar zaten öldü.
Hı.
Çok güzel tadı oldu.
Tamam, karıştırıyorum. Güzel oldu. Buna da güzelce limonla portakal suyunu da üstüne dökelim.
Evet, onu da şöyle ekle bakalım.
Of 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 of.
Portakalın kokusu, kerevizin kokusu. Evet, mis gibi.
Buna bir bardak da sıcak su koyacağız. Çaydanlığımda sıcak suyum vardı.
Bakalım.
Onu koyalım.
Ha, oradan şey yap, ekle.
Hı.
Mis gibi oldu vallahi. Şöyle. Kereviz yaprakları falan da çok taze arkadaşlar. Çok güzel.
Onlar pişmeye yakın.
Hı hı. Bunlar da şöyle.
Evet, bir bardağa yakın da suyunu koyalım şöyle.
Bakayım anne, dur.
Tamam.
Şuradan çekeyim.
Bu anca pişer artık, biliyor musun? Patates şeyi falan.
Bir su bardağını geçti biraz herhalde. Ama su. Hı hı.
Az bir şey ya, o kadar değil.
Geçti.
Çünkü anca Mehmet. Kereviz pişecek, patates, havuç biraz onlar sert.
Evet.
Suyunu çeker, kalmaz.
Güzel bir görüntüsü oldu. Şu şekilde pişsin bakalım arkadaşlar.
Pişsin, altını kapatalım, aç ağır ağır kısık ateşte pişsin.
Güzel arkadaşlar. Bakın şöyle kaynamasını göstereyim dedim sizlere.
Çok güzel oldu. Portakallı, limonlu bak, sapsarı suyu.
Mis gibi. Aynen portakalın rengi, havucun rengi kendini bıraktı. Bu şekilde pişiyor bakalım.
Çok güzel oldu.
Şöyle göstereyim size. Bu çok ışık oldu.
Yeşil, yeşil dallarından da güzelce
Hı. İri iri yap, iri iri.
böyle iri olmasın, ağır gelir.
Güzel olur. Hı. Evet, böyle.
Ay, rahmetli babam çorbanın üstüne koyardı bundan yeşilliklerini.
Güzel olur kereviz, iyi.
Kerevizi çok severdi, yerdi.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle son halinde göstereyim. Bizlere afiyet olsun bakalım. Bu gerçek bir gün daha dinlendireceğiz biz bunu.
Tabii. Hı hı.
Şimdi bu biraz soğusun. Dolaba koyacağız. Mis pişti arkadaşlar. Mükemmel görünüyor. Şimdi şöyle annem biraz da maydanozu doğrayayım dedi.
Bıçağını nereye koydum ben?
Burada mı?
Bıçağını.
Annem bıçağını kaybetti.
<laughs> Eyvah, annem bıçağını kaybetti.
Annem bıçağını kaybetti. Bakın şöyle. Aynen.
Şöyle güzelce dilimizce şey yapalım. Biberler bile nasıl güzel olmuş.
Evet.
Gelin arkadaşlar beraber yiyelim.
Hep birlikte yiyelim.
Çok güzel oldu.
Buyurun gelin.
<laughs> Bunu fırına da koyabilirsiniz. Tencerede ayrı güzel oluyor. Fırında da ayrı güzel oluyor. Yani her çeşit deneyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oluyor.
Evet, son kez şöyle size bir göstereyim arkadaşlar. Bakın.
Sizlere de afiyet olsun.
Bizlere afiyet olsun bakalım. Harika bir balık buğulama. Harika bir balık buğulama. Haydi bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yorumlarda görüşmek üzere diyelim.